İstiyorum. Saimbeyli belki de Tufanbeylilerin hayran kaldığı bir yer. Bizim Adana milletvekillerimizden Ali Küçükay Saimbeyli'nin bir köyünden biliyorsunuz. Ben onunla on beş yıl önce bir sohbet ettiğimde derdi ki biz Saimbeyli'ye giderken Paris'e gidiyormuş gibi kendimizi hissederdik. Giymiş olduğumuz kıyafetlere özen gösterirdik ki oradaki insanların yanında mahcup olmayalım diye söylerdi. Arkadaşlar iki bin on iki yılında Saimbeyli'nin adliyesi kapandı. Saimbeyli'nin yani Torosların kalbine hançer saplandı. Ya hocam adliyeden alt üstü bir dava diyebilirsiniz. on yedi dört Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Fransızlar Saimbeyli'yi işgal ettiklerinde Saimbeyli'deki devlet dairelerindeki bütün memurları değiştirdiler. Amir vasfında olan insanların tamamını değiştirdiler. Değiştiremedikleri tek yer adliyeydi. Adalet Teşkilatı'ydı. Adalet Teşkilatı'nı değiştiremedikleri için katliamlarını da gizleyemediler. Çünkü yapmış olduğu katliamları Türk'ün Türk'ü öldürdüğünü rapor ettiler, hakimlere, kadıya imzalatamadılar. Sonunda da Saimbeyli Adliyesi'nde görev yapan Kadı Halil Efendi'yi, Hakim Osman Vehbi Efendi'yi, Savcı Hamdi Bey'i, Başkatip Nazır Efendi'yi, yine Başkatip Hacı Mustafa Efendi'yi, Zabıt Katibini, onların çocuklarını, eşlerini tamamını Saimbeyli Adliyesi'nde katlettiler. Dünyada hiçbir yerde adliye personeli katledilmedi. Ancak hepimiz suçluyuz. Bizler bu olayı tarih sahnesine çıkaramadık. Anlatamadım. Saimbeyli Adliyesi kapatıldığında politikacılarımıza isyan ettim. Hepsine mektuplar yazdım. Etmeyin dedim. Bizim için adliyenin mahkeme olarak düşünmeyin. Bunun bir manevi tarafı var. Biz bu manevi tarafını eğer benimsemezsek, bizim yapmamız gereken Saimbeyli'de bir tane de dava olmasa adliye binasının sembolü olarak kalması lazım. Hatta soykırıma uğrayan insanların adliyesi diye biz bunu markalaştırmalıyız. Adalet günü olarak Saimbeyli'de katledilen hakim ve savcıların katledildiği günü tespit edip adalet günü olarak piyasaya duyurmamız lazım. İstanbul'da Çağ Çağlayan'da bir savcımız iki tane terörist tarafından şehit edildi. Doğru mu abi?
Devletimiz ne yaptı? O odayı şehit savcı Kiraz adına düzenledi ve herkese işte bu savcı burada teröristler tarafından şehit edildi diye. Şimdi o savcının odası sembol olarak tutuluyor. Abi niye Saimbeyli Adliyesi kapatıldı ya? Niye kapatıldı? Niye biz tepki gösteremedik? Bunu size bu söylediğim bu cümleleri ben arkadaşlar iki bin on iki yılından beri herkes anlatıyor. Bir sürü televizyon konuşması yaptım bu konuda. Bir sürü yazı yazdım bu konuda. Adana milletvekillerinin tamamına ulaşacak şekilde mektuplar yazdım. Belediye başkanlarına ulaşacak şekilde, bölgemizin siyasi parti temsilcilerine ulaşacak şekilde uyarılarda bulundum. Dedim ki bu adliye meselesini biz siyasi mesele değil, milli mesele haline dönüştürmeliyiz. Şu anda Saimbeyli'de öğretmen evi denen bir yer var. Hemen hükümet konağının karşı tarafında şu anda öğretmen evi olarak kullanılıyor. Orası bizim adliyemiz. bin dokuz yüz yirmide yıkılan adliye binasının yeri. Daha sonra kaymakamlık binası olarak tekrar yapıldı. Sonra da yeni kaymakamlık binası yapılınca öbür tarafa geçti. Biz bunu sembolleştiremezsek milli değerlerimizi anlatamayız. Bakın şu kitabı yazdım. yüz yıl sonra Genco Çavuşlarına. Melek Hanım ağıtında diyor ki, Kürt Genco'yu yüzüyorlar özne gibi öve öve. Bir ağıt var. Hatta Melek Hanım'ın kızı sizin Yamanlı köyündeki Afiye teyzeydi rahmetli. Onun anası Saimbeyli'deki olan olayları bize sanki bir tarihçiye ışık tutabilmek için dörtlükler halinde ağıt olarak yazmış. Osman'ımı göğe attılar. Altına süngü tuttular. Öldüğüme gam yemiyorum. Ağ tenimize baktılar. Yani bir milletin ağ tenine bakmanın ne kadar kötü olduğunu anlatıyor. Yoksa orada insanlar uzun süre beraber yaşayabilirlerdi. Saimbeyli güzel bir yerdi. İlk telgraf oraya geldiğinde belki de bir yerde yoktu. Saimbeyli'de yedi katlı bina yapıldığında Adana'da sadece dört katlı bina var. Fransızlar o bölgeyi pilot bölge olarak seçmişler. Yani ben Saimbeyli diyorum, siz bunu Tufanbeyli Feke olarak da anlayın. Merkez orası olduğu için söylüyorum. Çünkü o bölgenin kaderi birdir. O bölgenin insanları, yani kim araştırırsan şuradaki bulunan kişiler belki birbirimizi tanımıyoruz. Ama birazcık iki göbek öteye giderim, ben sizin hepinizle akraba çıkarım.
Akrabamın akrabası çıkarsın, hısımı çıkarsın. Çünkü bu insanlar hepsi birbirine bağlı insanlar. Hepsinin bir yerde bir bağlantısı vardır. Bu bölge darma duman edildi. Saimbeyli merkezin tamamı yakıldı. Ya Saimbeyli'de bina yakıldığında, yakılan binaların hepsi yakıldığında Saimbeyli merkezde on bin insan yaşıyor. Şimdi kaç kişi yaşıyor? Köyleriyle beraber on dört bin kişi. Abi dünyada insan mı azaldı ya? Ben çocukken dünyanın nüfusu üç milyardı. Şimdi sekiz milyar. Ben çocukken, daha belki de sizde benden büyük olanlar var. Osmanlı Devleti dağıldığında on üç milyon insan vardı ya. <coughs> Doğru mu? Şimdi seksen beş milyon insan oldu. Niye bizim bu coğrafyamızdaki insanlar azalıyor da başka yerdekiler çoğalıyor? Geçinemiyorlar mı? Oradaki geçim sağlayacak yerlerimiz mi yoktur? Birkaç yıldır Saimbeyli bölgesindeki, Tufanbeyli bölgesindeki, Feke bölgesindeki bitki örtüsünden neler elde edebiliriz diye bakıyorum. Arkadaşlar ben emekli bir öğretmenim. Çiftçilikte bu yaştan sonra yapacak gücüm de yok. Ya beş yıldır sumak anlatıyorum. Sumak bitkisi. Çünkü yaptığım araştırmada sumak bitkisini sanki Allahü Teala bizim o bölgeye özel bir bitki olarak vermiş. Bir yıl içerisinde sana meyve veren ikinci bir bitki bulamazsın. Bugün sumağın kilosu iki yüz lira. Ben sumak mı yetiştireceğim? Ama ne yaptım? İnatla dedim. yüz tane de ağaç olsa yapacağım. Bunu videolarla anlatacağım. Bir yaşlı amca oldum. Adam, adamın adını Sumakçı Dede'ye çıkarttım. O sembolü görsünler diye. Şimdi Saimbeyli bölgesinde sumak üretiminin arttığını görüyorum. Buna devletimizin desteğini vermesini isterim. Bunu tarım müdürlükleriyle görüştüm, sonuç alamadım. Büyükşehir Belediyesi ile görüştük, sonuç alamadım. DEDA sağ olsun Büyük Öztürk bize ilgi gösterecekti. Onu da o daireden aldılar, o da bitti. Oysa ki bizim bölgemizde altyapısı kalkmış. Ya birazcık kıprayalım ya. Buradaki insanların birazcık elinden tutalım. Kimse kusura bakmasın. Ben Adana'yı da biliyorum, Toros Dağları'nı da biliyorum. Bizi üvey evlat yerine koyuyorlar. Çok üzülüyorum. Her birimiz bir siyasi partide görev aldığımız zamanlar oluyor. Bizim bölgenin insanların ileriye gittiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Göremezsiniz. Herkes ayağından çeker. Bir fikir fikirle projeye gittiğinde ya bu ne var diye kimsenin altında üstüne baktığını görmüyoruz.
Hala bu sene yazın Saimbeyli'nin köylerinde vatandaşlar bana gelip içecek suyumuz yok diyor. Bu abi neyde yaşıyoruz ya? Ne olacak? Bunu duyurmaya çalıştığımızda ya işte şu pahalı, şunu bulamadık, artezyen vurduk çıkaramadık. Abi bunu bilmeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Eğer Türkiye'den denizin altından Kıbrıs'a su götürüyorsa Saimbeyli'nin, Feke'nin, Tufanbeyli'nin köylerindeki arazileri sulamıyorsa bir art niyet ararım. Kusura bakmasınlar. Bana projesinden ben yapacağım abi.